Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Brawl Stars. Oyunu açtım ve beni böyle bir ekran karşıladı. Şeytanlar grubunda yer alıyorum. on yedi saat otuz dokuz dakika boyunca etkin olarak devam ediyor. Haydi diyelim mi? Sezonla bitti. Onun da ödülünü bize verecek mi? Master olarak bitirdik. Devam et diyorum. Bunu kapattım arkadaşlar. Korkunç öyküler sezonu başladı diyor. iki yüz dört tane e, puan varmış. O da bir tane büyük kupa kutusu olarak geçiyormuş. Hadi bunu bir açalım. Oo, bize yeni sezonla birlikte ama kredileri ben almayacaktım ki. Abi ben kredileri almayacaktım. Aa, buraya yansıyor. Tamam, süper. İlk baş buraya yansıyacak değil mi krediler? Yansıdı mı lan? Yansımadı sanırım ya. Ulan sevindim oraya yansıdı diye burada. on tık hakkı. Hadi bakalım neler geliyor. Katlayıcı. Oo, yedide yanıp sönmeye başladı. Hemen bir tane kostüm geldi. Leopard Max geldi. Abi şimdi seçlerim ben buna. Sprey geldi. Rozet geldi. Sprey geldi. Bir tane daha rozet geldi. Ve bir tane de oyuncu simgesi geldi. Son olarak da sprey geldi. Gayet güzel. Bir de efsanevi star hediyesi geldi. Babuş var var burada. Her şey var. Altına ihtiyacım yoktu benim bu hesapta ya. Kostüm ihtiyacım var benim bu hesapta. Evet, yirmi beş güç puanı. Buradan bayağı bir şey açacağız arkadaşlar. Star hediyesi. Çünkü önceki sezonun e, star hediyelerini toplamadım ben. Yeni karakter gelir de alırız diye. Tamam. Destansı güzel. Hepsini en azından toplu bir şekilde veriyor. Toplu bir şekilde de açılım yapıyoruz. Abi kostüm. Hadi. Hadi abisinin gülü. Gizemli. Bak kostüm. Aa, ay şöhretine gidiyor. Oğlum biz kostümü açtık bu arada o zaman. Yeni karakteri. Yani yoksa ona giderdi değil mi? Aynen, biz yeni karakteri açtık. Lan bari yükseltebileydim. Aksesuar aksesuar çıkar. Neyse, çok da fazla ihtiyaç yok. Altın bol bol var ya. Bir an e, aslan hesabının içerisindeyim zannettim. Değilmiş. Devam ediyorum arkadaşlar. Star hediyelerini patır patır açıyorum şu anda. Hızlı hızlı açıyorum. Farklı noktalara tıklayarak açıyorum arkadaşlar. Bu bir önceki sezonun Brawl Pass'teki star hediyeleri bu arada. Bilginiz olsun. Abi, abi artık dönder bir şeylere. Yapma. Yapma. Sen sürekli ender mi atacaksın gerçekten yani? Ya bir yerde bir dur demen lazım bence bu endere. Heh, bari süper endere dönder de bir umut vaat et.
Es Ender Star. E. Heh, heh. Bana böyle gel ya. Bana böyle gel ya. İşte budur ya. Ver buradan da bir tane elbise. Kıyafet, elbise diyorum. Bir mont ver oradan bana. <laughs> İki de pantolon. <laughs> Açtım. Hiper şarj. Ama kostüm daha iyi olurdu bu arada. Çünkü ben bunları alacağım zaten elmas altın karşılığında. Devam ediyorum. Abi. <laughs> İsyan edince geliyor ama ha. Bu ne lan? Hep Süper Ender, Ender. Abi isyanda bir şeyler var galiba ya. Yeter lan Ender'den, Süper Ender'den bıktık ya. Abi. <laughs> İsyan bayraklarını açınca geliyor bu arada gerçekten. Ver lan oradan kostüm. <laughs> Oğlum ağzımla çekiyorum şu an olayları. Daha güzel kostümler ver lan. Bu ne? Daha güzel kostümler ver. Olmaz böyle. Şimdi range atmak da. Yeter ama Süper Ender, Süper Ender. Bu nedir ya? Abi bir tane deneme yapacağım şu anda. Ender'de kaldı bak mesela. Lan ne Ender'miş bu kardeşim böyle ya. Abi Süper Ender'e döndürdü. Süper Ender, Süper Ender. Artık içimiz dışımız Süper Ender. Sanırım abi bu, bunu böyle yaparsa ben sürekli olarak range atmak zorunda kalırım. Yani bu topa da girmek <laughs> istemiyorum ya. Bağıran çağıran bir adam olmak istemiyorum. Oğlum. Destansı mestansı kesmez. Gizemliye dönder onu. Kostüm ver. İyi güzel. Abi hızlı hızlı açmaya devam ediyorum. Oğlum daha ne kadar var lan bundan? Yeter ama ha. Dönder şunu artık destansıya, efsaneviye. Bu ne hep ender ender ender. Bir yere kadar. Ender arkadaşlarımız var tamam. Abi. Lan. Oğlum. Oradan ver bir efsanevi. Ama başlarım spreyine mipreyine ha. O kadar gizemli verdin. Saçma sapan içinde gizemli çıkıyor, şey çıkıyor, sprey çıkıyor. Abi oğlum range attığım zaman bir şeyler geliyor bu arada gerçekten ya. Tek boynuzlu at Bonnie geldi. Ulan sürekli bağırıp çağırmak mı lazım? Abi o zaman da çok agresif bir modum oluyor ya. Şimdi seç. Bak sessiz konuştuğum zaman arkadaşlar görüyor musunuz? Ender'de kalıyor. Ama o destansıya döndü. Lan yeter Süper Ender süper. Abi <laughs> oğlum tutuyor ya bu arada. Lan ne zaman range atsam döndürüyor şeyi ya. Modu. Şimdi arkadaşlar burada ücretsiz kısımlar var. Tabii ki önce melekler kısmından ücretsiz var. Bir de burada arkadaşlar şeytanlar kısmından ücretsiz var. Siz de marketten benimki gibi en sağ taraftan oyun gemisini destekleyebilirsiniz. Alışverişlerinizi yapmadan önce aklınızda bulunsun. Şimdi ben buradan bir tane açıyorum kardeşim. Ne geliyor bana?
Yok. Ben basılı tutmak istemiyorum. Ben böyle yapacağım. İlla basılı mı tutmam lazım? Evet, illa basılı tutmam lazım. X P katlayıcı verdi. Artık düş şakamızdan X P katlayıcı ne olursun be. Oo, bu daha iyi bir. Abi ben şeytanım ya bu arada. Net şeytanım ben. Arkada bir şey tamamlanıyor. O sembolü tamamlamamız lazım. Evet, tamamladım. Ama yeter. Puh yani yuh be. Aha bir şey geldi, dur. Aç gözlülüğü. Ulan bu bir mesaj mı lan? <laughs> O kadar bağırdık çağırdık elmaslar için, şeyler için, star hediyeleri için. Arkasına da aç gözlülük diye bir şey verdi. Bir düşman yok ettiğinde diyor bir tane güç yükü, güç küpü belirir diyor. İyi, güzel. Şunu aldık. Diğerlerini de almamız lazım. Bunları da toparlayacağız. Oyun gemisini destekledikten sonra içerik üreticisi kodunu onayla diyorum. Satın alma işlemi Supercell Store üzerinden tamamlandı. Şimdi oyuna dönüyorum. Gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus bize teslim edildi. Ödülleriyle birlikte teslim edildi. Şimdi geliyorum buraya. Ödülleri dedim de bir şey vermedi lan oradan bana. Oha oğlum, bana bir katlayıcı matlayıcı bir şey veriyordu oradan. Şimdi onu da vermedi. Sen kelsin dedi galiba. Bana onu layık görmedi bu arada. Üzdün beni kardeşim. Şimdi arkadaşlar bu sezon Larry ve Lawrie'nin sezonu. O yüzden bu video içerisinde de Larry ve Lawrie ile birlikte de oynayabiliriz. Hatta yeni etkinlik modunu oynayalım birlikte. Aha. Oğlum. Burada da bir liste var ve ben on birinci sıradayım. Tam olarak niçin <laughs> on birinci sıradayım onu bile bilmiyorum. Neye göre on birinci sıralandık onu da bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, birlikte oynayacağız ve deneyimleyeceğiz bu olayları sizinle. Şimdi şuradaki katlayıcılarımızı alıyorum. Daha sonrasında ruh savaşları var. Aynı zamanda ruh toplayıcı diye bir bölüm var. Bizde neydi? Bir tane adam bayılttığımızda bir de küp elde ediyorduk. Evet arkadaşlar, üç beş tane oynadım. Gerçekten oyun modunda arıza var. Şimdi bir tur da sizlere göstereyim. Sonrasında diğer oyun moduna geçelim. Çünkü şu anda burası bug'lı. Burası oynanacak gibi değil. Spike'larla alakalı bir bug var arkadaşlar. Çoğu kişi de o bug'ı yapıyor. Ah, şansa da gelmedi lan Spike. Geliyor abi, dönüyorlar bu kulenin yanında. Şurada. Şurada dönüyorlar. Dönüyorlar böyle böyle burada. Paramparça ediyorlar. Yani ölmüyorlar da. Sürekli de can basıyorlar bir de. Tamam lan tamam. Ben toplayıcıyım arkadaşlar.
Ulti alırsam sizi laciverte boyarım. Bu ne? O ne lan? Yerde bir şey bıraktı. Cam basan bir şey bıraktı. Her neyse. İlk turu biz çıkarttık. Abi mükemmel bir yere bir ulti koydum bu arada. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Adamsın. Şunu bir bayıltalım ya. Bu neyse. Ben şunları toplayacağım ortada. Hop ben gidiyorum. Yoksa bayılacağım. Şöyle geri geleyim. Abi bak bayıldığı zaman da yerde bir melek bırakıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sen bir dursana. Abi ben gene gidiyorum ya. Bu bayılacağım yoksa burada. Adamın mermisine çıktım ya resmen. Günaydın. Tamam bu sefer bug olmuyor. En azından oynayabiliyoruz. Şöyle bir toparlayalım. Ben toplayıcı avcıyım arkadaşlar. Yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam Bibi sen onu alırsın kardeşim. Bak melek oldu. Ne olacak şimdi? Bayılacaksın yine değil mi? Aynen öyle. Bayılman lazım yani. Sanırım aldık arkadaşlar. Tamam. Ulan ilk kez maç kazandım ya. Sinirlerimi bozdu oyun modu ha. Vallahi billahi bak. Evet. Basılı tut dedi ve bir şey daha geldi. X P katlayıcı süper. Bu sefer de ruh toplayıcı modunu açtım arkadaşlar. Hiç haritaya bile bakmadım. Direkt start verdim. Bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak. Birlikte göreceğiz. Herhalde ruh toplayacağız yani. Mantık basittir yani. Şeye gerek yok. Çok da ayrıntılı düşünmeye gerek yok. Bot mu lan bu? Vuramadım ki çocuğa hiç. Abi şöyle ben gidiyorum. Ruhlar nerede arkadaşlar? Bana biri ruhları versin. Abi ruh dediği kill mi oluyor acaba? Aynen öyle, ruh dediği kill oluyor. Tamam bunlar da zaten bot. <clears throat> Her kill'de de şuradan bir tane zıbır çıkıyor işte belli ki. Ya. Ben gidiyorum. Aha bitti maç. Oradan o kadar zor, buradan bu kadar basit. Bir önceki maç bot turu olduğu için arkadaşlar bir tane daha böyle düzgün bir oynayış yapalım. Rakiplerimizi görelim. Bak mesela Surge'ü indirebilirim ben bu arada. Yalnız şu cam basma, işte bir canla kalma gibi olaylar birazcık sıkıntı. Onları tam öğrenmek lazım. Yoksa G G olursun. Bak şu yana yana geliyor, görüyor musun? Ben şöyle bir gidiyorum. Arka tarafta Surge ve Crow var. Ya. Sapladık sana. Alayım onu ben. Ben bir daha gidiyorum. Şu tarafa doğru gideceğim bu sefer. Kesinlikle o tarafa doğru gelecekler. Lan nasıl vurdun oradan ya? Ben gidiyorum.
Kendi kaşınmadı mı? Abi ne oldu orada? Crow da beni öldürdü bu arada. Bak işte ben böyle abi olayları bilmediğim için <laughs> birazcık uzağım olaylara. Bunlara bir iki gün verip alışmak lazım. Çok iyi. Bak. Abi bir kara delik açılıyor orada bu arada. Ben yokum. Adamlar bizi deldi ki bu arada. Arkadaki çocukları var ya, malamat ettiler. <laughs> Crow'la Bibi'nin içinden geçtiler bu arada. <laughs> Dur, bu turu bir daha oynayacağım. Arkadaşlar biz geçen tur üç tane kill çıkarttık. İyiydik de tabii ki takım arkadaşlarımızı birazcık koruyamadık. Orada bir sorun yaşadık. Şuradaki Tatravalli'den zıplayabilirim ya bu arada. Nereye gidiyor Tatravalli? Oha, füzyona gidiyor lan. Ben gidiyorum. Evet. Mantıklı. Yani canı bir olan bir adamı öldürememem gayet mantıklı bu arada. Makul. Aynen öyle, makul. Adamsın lan Surge. Oynuyorsun mu oyunu? Yalnız Colt bayılırsın sen, dikkat et. Ki bayıldın da zaten. Evet. Evet, öldürebildik. Mükemmel bir canımız var. Ben şöyle birazcık şu tarafa doğru yanaşayım arkadaşlar. Ulan gerçi canım yokmuş ya. Canım olsaydı yanaşabilirdim de. Canım olmadığı için yanaşmadım. Aynen, ben demek ki alamıyorum arkadaşlar. Yani Sam'i ne yaparsam yapayım indiremiyorum. Gerçi orada Piper'ın zıplamasına da bayıldım ama yani yine de bir payım olması lazımdı. Evet, adamlar yeniyorlar arkadaşlar. Duvar arkası yemeye devam ediyorum. Aradan Piper'ı çektim ve kazanmayı başardık arkadaşlar. Mis. Şimdi arkadaşlar aynı oyun modu, yani aynı etkinlik hesaplaşma haritasında olduğu için hesaplaşma haritasına da girdim. Ben burada öldürdüğüm kill başına enerji toplayacağım. Tamam lan, onu sen al. Ben gidiyorum. Aynen yedin koçum. Bravo. Oğlum bak rahat dur işte. Oğlum rahat dur. Oğlum bak git. Bak bizim yeteneğimiz olduğu için de altta da gene bir yeteneği gösteren bir bölüm var. Burada birazcık sakin oynayabiliriz.
Mükemmel. Mükemmel. Vurdu vurdu durdu ya. Ya. Ortik olabiliriz. Şeytanla melek yan yana. Ama öyle olmaz. Sen benden ulti almaya çalışırsan olmaz. Kenji seni yatıracağım. Ortolak. Ortolak. Şimdi bunu, bunu indirir miyiz ya? Ne yapıyor lan o? Yatıyor mu lan orada? Oğlum orası yatmalık yer değil. Sen adisin birader. Seni malamat edeceğim. Edgar kardeşim, biz bu işi yapabiliriz. Başarabiliriz. Gel gel. Aynen aynen. Bak sana vurmuyorum. Ama o... Ya Kenji ya. Abi çocuk ortaya girmiş bekliyor ya. Kaybol lan buradan. Kenji seni indirsin. Abi Lu, Lu öldü mü Lu? Bir tane gadget'ım kaldı babuş. Adamsın Edgar. Aha. <laughs> Ortalığı karıştırdım. Aldım lan enerjileri. Çok güzel. Ölmüyor. Niye ölsün ki? Ölmesine gerek yok. Evet, bir tane dokun ve basılı tut dedi. Açtım. Ne geliyor? Yeter artık ya. Evet arkadaşlar, videoda böyle burada sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil bildirimden tümünü işaretlemeyi unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.